Bu seride sıfırdan beş hesap açıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz oyundaki her şeye sahip olmak. Ayrıca videoya gelen her on beğeni için bir tane elmas satın alacağım. Bakalım bu seride hesabımızı fullleyip oyunu bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, zengin hesabın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar zengin hesapta oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bugün arkadaşlar zengin hesabı iki bin elmas satın alacağız. Burada gördüğünüz yeni gelen Brawl Pass Plus satın alacağız. Şövalyeliği satın alacağız. Buradaki ödülleri hep birlikte açacağız. Bayağı bir şey yapacağız. Aynı zamanda burada gördüğünüz dünya şöhretini arkadaşlar ilerletmeye çalışacağız. Bilenler bilir, bu tarz videolar arkadaşlar çok fazla para gittiği için videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. Siz videoyu beğenirken ben de arkadaşlar elmasları satın alıp geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi elmaslarımız teslim oldu. Vallahi iki bin elmas aldım, Brawl Pass Plus aldım. Yanında da Supercell sağ olsun bize iki yüz elmas hediye etti arkadaşlar. Bugün yeni gelen Brawl Pass'i fullleyeceğiz. Bakalım içine neler çıkacak çok merak ediyorum. Ve bunu fulllemeden önce çok değişik bir taktik yapacağım. Bakalım arkadaşlar taktiğimiz işe yarayacak mı şimdi? Arkadaşlar bizim profilimiz gördüğünüz gibi çok böyle şaşalı duruyor. Şimdi profilimiz arkadaşlar birazcık oyunun bize verdiği beleş şeylerle donatacağız. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi profilimde pahalı olan her şeyi çıkarttım. Şu an profilimizdeki her şey ücretsiz. Niye böyle bir şey yaptım diye soracak olursanız belki arkadaşlar ödüllerden güzel bir şey çıkacak ama Supercell belki profile bakıyor, diyor ki bundaki her şey pahalı diyor, bunu ödül vermeyeyim diyor. Belki arkadaşlar bu sefer daha güzel şeyler çıkartabiliriz. Bugün bir deney videosu yapacağız. Şimdi ilk olarak ücretsizlerden başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane efsane sıradığımız var. Şöyle biz ilk efsanemizden başlayalım. Şöyle arkadaşlar kel kafasına doğru basıyoruz. Bakalım bize ne verecek? Evet. Vallahi arkadaşlar en azından X P katlayıcısı falan çıkmadı. İyi yandan bakalım. Şimdi burada on tane stratejimiz var ve rastgele. Bunlardan ender çıkması da ne çıkıyorsa çıksın arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş açıyoruz. Oo bak ilkinden vallahi destans çıktı. Profilimizdeki her şeyi ücretsiz yapmak bence bayağı işe yaradı. Açalım bakalım bize ne verecek. Oo yüz elli kredi bence bayağı iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünya şöhretinde yavaş yavaş ilerliyoruz. Süper Ender açtık. Savaşçı güç puanı bence bu da bayağı iyi. Arkadaşlar vallahi artık hızlanmaya başladım var ya. Bugün harbiden güzel bir şey çıkacak gibi hissettim. Evet böyle derdimiz ilk çıkan şeyde X P katlayıcısı olmasın ya. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Açılışa kaldığımız yerden devam ediyoruz. X P katlayıcısının ardı arkası kesilmiyor. Oğlum Supercell bana X P katlayıcısı verip durma. Vallahi kriz geçireceğim arkadaşlar. İlkinden güzel bir şey açtık ya. İkincilerden bunların böyle saçma şeyler çıkartacağı belliydi. Neyse. Hızlı bir şekilde devam edelim. Süper Ender çıktı. yüz altın verdi. Evet. on tane hediye açtık arkadaşlar. elle tutulur bize bir tek buradan yüz elli kredi verdi diyebiliriz. Şimdi buradaki mücevherimizi alalım. Kral tacımız var. Kral tacımızı alalım. Buradaki teklifi almadan önce bence Brawl Pass'i etkinleştirmemiz gerekiyor. Şuradan Brawl Pass'imizi arkadaşlar etkinleştiriyoruz. Bence bizi yirmi ikinci kademeye kadar götürecek. Bakalım arkadaşlar doğru tahmin etmiş miyiz? Şöyle Brawl Pass Plus bizi ileri doğru götürüyor. Hadi bakalım yirmi iki. Aa!
Biz şöyle yavaş yavaş otuz elmaslarımızı basıyoruz. Bunu sakın arkadaşlar evde denemeyin ama sokakta deneyebilirsiniz. Evet, berbat bir espri yaptık. O yüzden arkadaşlar birazcık hızlanalım. Utanmaya başladım çünkü. <laughs> Şöyle otuz elmaslarımızı basıyoruz. Sakın bu arada arkadaşlar böyle bir şey yapmayın. Ben bunu video amaçlı yapıyorum. Yani videoda olmasa ben de böyle bir şey yapmam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son kadememize kadar geldik. Şöyle son kez elmasımızı basıyoruz ve gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass Plus'ımızı fullledik ve sonra bin üç yüz elmasımız kaldı. Bugün arkadaşlar bayağı bir kostüm alacağım. Bayağı bir karakter fullleyeceğim. Buradaki ödülleri toplayınca arkadaşlar bayağı bir altınımız, savaş görüşmemiz falan birikecek. Hedefimiz bugün iki üç tane karakter fulllemek. Bakalım başarabileceğiz mi? Şöyle arkadaşlar sol baştan ödüllerimizi toplamakla başlayalım. Üçüncü kademedeki arkadaşlar ilk açacağımız sırası bence bugün bizim kaderimizi belirleyecek gibi hissediyorum. Eğer ondan güzel bir şey çıkarsa yolumuza güzel devam edeceğiz de ondan kötü bir şey çıkarsa var ya arkadaşlar, bu videoda bayağı bir mutsuz olacağız gibi hissettim. Neyse şöyle ilk sıradayımızı açıyoruz. Bakalım ne verecek Supercell. Hadi bakalım beni kandır. Belki burada efsanevi çıkar. Arkadaşlar ben vallahi çıldıracağım artık, şu X P katlayıcılarından bıktım, yemin ediyorum bak bu X P katlayıcılarını oyundan kaldırın ya vallahi bak. Bunu arkadaşlar kullanan var mı? Bence yoktur. Yani on sekiz bin X P katlayıcım var Supercell, şunu artık kaldır, vallahi çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım. Arkadaşlar sizce bu kalksın mı kalkmasın mı? Vallahi herkes yorumlara fikrini yazsın da bana kalırsa oyundaki en boş şey arkadaşlar. Neyse birazcık fazla sinir olduk. Ben en iyisi arkadaşlar şuradaki ödülleri açayım, sonra sıra bırakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bütün ödülleri açtım. Sonra bir tane kredileri, kostümleri ve de arkadaşlar stratejini bıraktım. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Bugün var ya içimdeki bir ses diyor ki arkadaşlar biz bir şekilde ay şöhretine ulaşacağız diyor. Valla bugün sanki bir şey olacak, şansım yaver gidecek derken aa grafiti meraklısı üç diyor. Bu ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi iki tane de kayıt görevi yapmışız. Şunları da alalım bakalım be. <laughs> Şimdi arkadaşlar açılışımıza başlıyoruz. Hadi bakalım şöyle besmelemizi çektik. İlkini açtık. Aa her bastım ben şimdi sağ tarafa götürecek mi? O tam götürmüyor. Arkadaşlar dünya şöhretini geçmek bence kolay olacak gibi hissettim. Hadi bakalım Supercell beni kandırma. Gördüğünüz gibi ilkinden savaş güç puanı verdi. Neyse bence yine fena değil. Sonuçta arkadaşlar karakter fullleyeceğiz. Şöyle stratejini açmaya devam ediyoruz. Evet Ender çıktı. Bakın Ender çıksa bile bana buradan kredi verirse ben yemin ediyorum mutlu olacağım. Tamam altın da olabilir. Bak bana X P katlayıcısı hariç her şey çıktığında ben mutlu olacağım. Şöyle tekrardan kredilerimizi toplamakla devam ediyoruz. Evet bir tane daha kredimiz var. Evet bundan da Ender çıktı. İçinden elli altın verdi. Tekrardan bir tane kredi açıyoruz. Bundan süper Ender verdi. Hadi bakalım. <laughs> Vallahi çıldıracağım. Bu videoda arkadaşlar kaç tane X P katlayıcısı çıkarttın? Sayan biri varsa vallahi yorumlara yazsın. Çok merak ediyorum çünkü. Kredilerimizi açmaya devam ediyoruz. Burada bir tane daha stratejimiz var. Evet Ender stratejimiz. İçinden elli altın çıktı. Bir tane daha stratejimiz var. Yine Ender çıktı. Ender Stars'a hoş geldiniz. Bir tane daha X P katlayıcısı verdi. Vallahi kafayı yiyeceğim artık ya. Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum artık bıkmaya başladım. Şu X P katlayıcılarından da harbi diyorum bıkmaya başladım ya. Neyse. Bir tane daha stratejimiz var. Bunu açalım. Oo bir tane daha Ender verdi. Şaşırdık mı? Tabii ki de şaşırmadık. Bir tane daha açıyoruz. Oo bu sefer arkadaşlar süper Ender verdi. Alkışlıyoruz Supercell'i. Burada arkadaşlar gördüğünüz bir kredilerimiz var. Kredi toplamak beni çok mutlu ediyor. Niye bilmiyorum. Bir tane daha stratejisi açıyoruz. Oo arkadaşlar destansı.
Vallahi Supercell helal olsun. Biz de buradan ağlayan surat gönderip subliminal bir mesaj vermeye çalıştı galiba. Ben de anlamadım. Burada gördüğünüz gibi bin kredimiz var. Bunu alınca arkadaşlar Dünya Şöhreti ikiye geçeceğiz. Bakalım bakalım. Şöyle bastık. Geçtik mi? Vallahi de geçtik arkadaşlar. Dünya şöhreti ikimiz gördüğünüz gibi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Vallahi şöhret atlamak beni baya mutlu ediyor. Şöyle hay dedik. Gördüğünüz gibi bize bir tane buradan oyun simgesi verdi. Bir tane daha kredimiz var. İnşallah ender çıkmaz. Basıyoruz. Evet. Dualarımız kabul olmadı. Bize burada ender verdi. Dünya şöhreti ikiye doğru yavaş yavaş adımımızı atıyoruz. Bir tane daha kredimiz var. Oo, destansı. Güzel güzel güzel. Savaşçı güç bana bayılırım. Supercell arkadaşlar. Bundan sonra her X P K T'si çıkmadıkça teşekkür edeceğim. Şu an karşımda Süper Ender bir hediye var. Yavaş yavaş basıyoruz. Evet, Süper Ender, hadi bakalım ne çıktı. Oo, Supercell teşekkür ediyoruz. Bize bize savaşçı güç puanını layık gördüğü için diyebiliriz. Bir tane daha sıradiğimiz var. Evet Ender gel gel gel. En sevdiğim sensin, gel. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Şurada arkadaşlar iki tane kredimiz var. Bunları bir toplayalım bakalım bir. Ya bence var ya Supercell arkadaşlar, bak yemin ediyorum şu sıraları kaldırması lazım. Mega kutu oyuna dahil edildiği andan itibaren bütün mega kutuları almayı düşünüyorum. İnşallah dahil edilir. Bu arada mesela mega kutu arkadaşlar o kadar güzel bir şeydi ki niye kaldırdı bilmiyorum. Eğer harbiden bilen varsa yorumlara yazsın. Bence mega kutuların geri gelmesi lazım. Tekrardan kredileri açmaya devam ediyoruz. Evet Ender bakalım efsane ve dönüşecek mi, dönüşmedi ya. Vallahi bu video arkadaşlar Ender videosu oldu. Yemin ediyorum Ender videosu oldu. Ya Ender çıkıyor ya Süper Ender çıkıyor. Neyse biz açılışa devam edelim. Belki kandırır bizi burada efsane verir ya. Supercell artık beni kandır. Oh neyse yüz elli kredi geldi, bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar profilimizi değiştirmek hiçbir işe yaramadı. Bütün umutlarım suya düştü. Ben belki dedim bize güzel değer verir de vermedi ya. Ne sağlık olsun diyelim. Tekrardan yirmi savaş güç puanı. Şöyle arkadaşlar iki tane daha kredimiz vardı. Bunları da topladık. Ve buradan şimdi Bo'nun kostümüne açılışa başlıyoruz. İlk kara boğumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu kostüm bence fena değil arkadaşlar ama benim en sevdiğim en sağ taraftaki beyaz bo. Aynı şundan bahsediyorum. Bu bence arkadaşlar en iyisi. Gördüğünüz gibi renk dizaynları mizaynları efsanevi olmuş. Bunu direkt şimdi seç diyeceğim. Ama burada gördüğünüz arkadaşlar sarı, kırmızı ve yeşil mi? Bu değişik bir renk kombinasyonu yapmışlar. Ben bunu sevmedim. Bana kalırsa arkadaşlar ben bunu üçüncü sıraya koyabilirim. Buna direkt devam basacağım. Burada sona kalan bir tane ender sıradığımız var. Hızlı bir şekilde şunu açalım arkadaşlar. Bundan da kurtulalım. Ve içinden de elli altın çıktı. Son arkadaşlar burada iki tane kredimiz kalmış. Evet. Dünya şöhreti üçe gelemedik bile. Şöyle arkadaşlar ünvanımızı alalım ve son efsane serimizi açıyoruz. Eğer bundan bin kredi verirsen ve ben dünya şöhreti üçe geçersem inanılmaz mutlu olacağım. Bastık hadi bakalım Supercell. Neyse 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 en azından hiper şarj çıktı arkadaşlar. En azından hiper şarj çıktı. Gördüğünüz gibi buradan ünvan toplayıcı bir de toplamışız arkadaşlar. Şöyle yüz kayıt puanımızı alalım, cebimize koyalım. Aa biz burada bir tane arkadaşlar sırasını atlamışız. Var ya bunun efsane falan çıkarsa Supercell beni bayağı mutlu eder. Yapar mı yapar mı? Tabii ki de yapmaz. Yapsa zaten şaşırırız. Güzel. O kadar şey açtık arkadaşlar. Elle tutulur. Yemin ediyorum hiçbir sonuç yok. Taktiğimiz işe yaramadığı için arkadaşlar ben de gittim profilimi eski haline getirdim. Hatta bu sefer buraya sıkılmış prensesi koydum. Bu videodaki arkadaşlar ender hediyelerden sıkıldığımı Supercell'e belli ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şövalyeliğimiz var. Bence oyuna gelmiş en güzel kostümlerden biri. Bayağı şekil ve karizmatik duruyor. Şöyle şövalyeliğimizi satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada arkadaşlar buradaki teklifleri satın aldıktan sonra da bütün altınlarımı, elmaslarımı, her şeyimi harcayacağım. Bu arada Şövalye Liye var ya, direkt şimdi seçeceğim. on numara bir kostüm. Helal olsun Supercell diyelim. Burada arkadaşlar iki tane stratejimiz var. Valla bundan sonra stratejini videoya koysam mı koymasam bilmiyorum. Sizce arkadaşlar koyalım mı koymayalım mı yorumlara yazın ama yani gördüğünüz gibi inat yapmak için abi bak beni sinir etmek için X P katı çıkmaya devam ediyor. Ben artık valla kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum var ya, kamera şakası mı çekiliyor bana? Yoksa Supercell çalışanları benim video izledikten sonra gülme krizine mi giriyor? Ne yapıyor ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu kadar şanssız bir hesap olmamalı ya. Bakın şimdi gizem çıktı ya. Herkes diyebilir ki aa gizem de çıktı. Ama bundan arkadaşlar bize berbat bir şey verecek. Bakın izleyin şimdi. Ya şu an kötü bir hediye de vermedi. Birazcık rezil olduk diyebiliriz. <laughs> Neyse ama en azından beş yüz kredi de çıkabilirdi. Bize gitti arkadaşlar Süper Ender'den çıkacak hediyeyi gizemden verdi. Yani Arda böyle de bizi bir kandırmaya çalışıyor. Neyse. Şunlara vallahi hızlı hızlı atacağım arkadaşlar. Artık heyecanlanmak bile istemiyorum. Çünkü artık heyecanlanamıyorum da diyebiliriz. Evet şurada bir tane arkadaşlar bayağı indirimli bir altın hediyemiz var. Bunu da alalım. elli elması bayıldık. dört bin altınımıza hayırlı uğurlu olsun. Buradaki arkadaşlar on sıradığımızı o kadar hızlı açacağım ki kimse ne çıktığını göremeyecek. Işık hızını açacağım arkadaşlar. Çünkü herkesi şaşırtmak istiyorum. Belki böyle yaparsak içinden kredi mredi güzel bir şeyler çıkar arkadaşlar. Evet orada daha demin bir tane X P kartınız çıktı. Görmedim sanmayın. Oo bak ne dedim ben, işe yaradı. Vallahi işe yaradı. Şöyle kredinin K'sine doğru, dokunu K'sine doğru basıyoruz. Hadi bakalım kredi ver. Amber'ın hiçbir zaman kullanılmayacak yıldız gücünü verdi bize. <laughs> Vallahi Supercell, ben sana bir şey demiyorum ama helal hoş olsun diyecek hiçbir şey yok. Biz en iyisi arkadaşlar açılışa devam edelim. Bir tane daha açtık, bundan da destansı. Aa bu ne? Max'in yine kötü bir kostüm mü? Arkadaşlar bence kötü bir kostümü çıktı. Neyse devam diyelim. Hızlı bir şekilde açalım. Yine bir ender, yine belli altı. Tamam. Sonra arkadaşlar efsane kredimiz var. Eğer bundan güzel bir kredi çıkarsa dünya şörtü üçe ulaşacağım. Bakalım ulaşabileceğim. Hadi Supercell artık yalvarırım beni güldür artık. Neyse yine bir tane hiper şarj çıktı. Bence bayağı iyi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük hediyeden bize beş kredi veriyor. Yani beş krediyle var ya oyunda yapılacak hiçbir şey yok. Bari şunu alalım. Belki buradan bingo mingo yazar, bizi şaşırtır. Evet gördüğünüz gibi bingo yazdı şu anda. O bu videoda ne kadar çok bir X P katı çıkarttık. Vallahi kafayı yiyeceğim artık. Bir de arkadaşlar yorumlarda biri bana bir şey yazmıştı. Bakalım beni kandırmış mı kandırmamış mı bunu test edeceğiz. Demişti ki abi demişti sen buradan yirmi beş elması satın almadığın sürece sen çıkarttığın X P katlayıcıları kullanamıyorsun demişti. Bakalım azalacak mı? on dokuz bin yedi yüz yirmi var. Açtık. Vallahi beni kandırmış. Arkadaşlar takipçilerimiz bile bizi kandırıyor, gördünüz mü? <laughs> Gittik bir de X P katlayıcısı elmas verdik ya. Yemin ediyorum felaket rezil olduk. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben profil fotoğrafı falan çıkartınca kulüpteki arkadaşlarımıza çıkartmış. Ben oyunu falan bırakıyorum <laughs> zannetmişler ya. Vallahi var ya bu videoda bayağı güldüm. Neyse. Biz şimdi karakterleri fullemeye devam edelim. İlk fullleyeceğim karakter arkadaşlar buradan bence oyundaki en zevkli karakterlerden biri olan Lily. Özellikle böyle bir kostüm varken arkadaşlar fulllemese gerçekten ayıp olurdu. Şöyle hızlı bir şekilde karakterimizi fullüyoruz ve on birinci seviye Lily'miz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şu asil duruşa bakar mısın Lily? Ben sana kurban olurum vallahi. En sevdiğim karakterlerden biri arkadaşlar.
Buradan direkt aksesuarlarımızı, eşyalarımızı donatıyoruz. İlk eşyamız olarak kalkan alıyoruz. İkinci eşyamız olarak arkadaşlar hasar alıyoruz. Yıldız gücü olarak kesinlikle buradan dikenli alıyoruz. Ve arkadaşlar maalesef beş bin altın vererek bir de buradan hiper şarj satın alacağız. Çimenliği de satın alıyoruz arkadaşlar ve Lili'mizi gördüğünüz gibi fullledik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Benim arkadaşlar en sevdiğim karakterlerden biri valla. Bir sonraki fullleyeceğim karakter arkadaşlar Belle olacak. Niye diye soracak olursanız hayatımda daha önce hiç Belle ile arkadaşlar maksimum seviyede oynamadım. Hatta Belle ile o kadar çok az oynadım ki karakteri bilmiyorum bile. O yüzden Belle'yi fulllememiz lazım. İnşallah altınımız yeter. Yetti mi? Arkadaşlar vallahi savaşçı güç puanımız yetmedi. Neyse o kadar elmasımız var. Basalım gitsin valla. Gördüğünüz gibi Belle'mizi on bin seviyeye getirdik. Ama biz şimdi bunu fullleyemeyeceğiz ki altınımız yok ya. Arkadaşlar durun durun. Benim güzel müdahale etmem gerekiyor şimdi. Ama önceki şuradan bence bir şövalye Belle'mizi bir satın alalım. Bulunsun hesabımızda çünkü on numara bir kostüm. O kadar da Belle'ye fullledik. Bunun da bizde olması lazım. Hatta şimdi seçeceğim buna. Arkadaşlar şimdi biz buradan büyük bir risk alacağız. Buradaki hediyelerden güzel bir şey çıkartmaya çalışacağım. Niye diye soracak olursanız bizim arkadaşlar altın evde savaşçı güç puanı ihtiyacımız var ama bizim arkadaşlar alabileceğimiz hiçbir teklif yok. O yüzden ben burada elmasları yavaş yavaş basacağım. İnşallah bunu yaptığıma pişman olmam. İnşallah bana buradan güzel bir şeyler verir. Eğer vermese var ya kalp krizi geçiririm herhalde. Şöyle hızlı bir şekilde basalım alt elmaslarımızı. Bunu yaparken de arkadaşlar bence ayarlı bir şekilde basmamız lazım. Bence otuz beşe kadar bir getirelim. otuz beşe dursun. Zaten burada gördüğünüz gibi güzel hediyelerimiz var. Sol taraftan yavaş yavaş açmaya başlayalım. Önce şöyle elmaslarımızı falan bir toplayalım. Bakın aşama hediyemiz var. Bundan kostüm ya da arkadaşlar kredi istiyorum. Gerçi bundan kredi çıkıyor mu bilmiyorum. Neyse diyecek bir şey yok. En azından X P kartınız çıkmadı. Şöyle bir tane daha sıradığımız var. Bunu açalım. Bakalım bundan arkadaşlar savaş güç puanı falan verecek mi? elli altın verecek. Bence fena değil. Şöyle aşama hediyemizi tekrardan açıyoruz. Evet, Pro D P'si verdi. Ben bunu ne yapacağım ya? Arkadaşlar yanlış bir şeye tıkladık. Yine bir şeyler geldi ekranımıza. Neyse. Şuradan oyun simgesimizi açıyoruz. Ve bize buradan bir tane gizemli veriyor. Bakalım gizemler ne verecek? Savaş güç puanı istiyorum. Ya bu Amber'ın neden bana bütün kötü her şeyini verdi bugün? Neyse şurada elmaslarımızı toplayalım arkadaşlar. Açacağımız bir tane daha aşama ödülümüz var. Bundan da X P katkısı falan çıkarsa kafa yerim, güzel çıkmadı. Bir tane daha istediğimiz var arkadaşlar. Bu arada var ya ben ben karar değişikliği yapıyorum. Ben açmıyorum ya. Bundan sonra vallahi bunu ilerletmeyeceğim arkadaşlar. Bunlardan da hiç güzel bir şey çıkacağını düşünmüyorum yemin ederim. Ben vallahi bu sezon arkadaşlar bu hesapta Pro Pass'i fulllemeyi düşünmüyorum. Çünkü yani o kadar şanssız ki bakın açıyoruz. İçinden çıka çıka bakın destan çıktı ya, çıkan şeye bakın. Evet iki yüz altın çıktı. Normalde bir X P katkısı çıkacak zannettim. Supercell yine bizi trolledi. Lafımızı ağzımıza tıktı. Şu aşamalı açalım. Belki aşamalıdan evet vermiyor ya. Vallahi arkadaşlar bu hesap yani inanılmaz şanssız ya. Vallahi diyorum inanılmaz şanssız. İlk başta çok şanslıydı da. Hani nazar mı dedi ne oldu bilmiyorum. Bakın efsanevden bile güzel bir şey vermeyecek. Yani ben biliyorum. Vallahi biliyorum artık ya. Neyse Pro Pass'i Allah'tan bütün elmaslarımızı basmamışız. Sona kalan elmaslarımızla mantıklı bir şekilde harcayabiliriz. Vallahi arkadaşlar sona kalan elmaslarımızla da gideceğim. Ben buradaki bütün teklifleri satın alacağım. Normalde altın falan satın alacaktım da baktım çok kazık fiyata satıyorlar. O yüzden arkadaşlar ben de kostüm almaya karar verdim. Gece cadısı Mortis'imiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunu direkt şimdi seçlemeyeceğim. Devam diyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu hesapta neden ben hesabı fulllemeye çalışıyorum diye soracak olursanız, olur da ana hesabımızın başına bir şey gelirse arkadaşlar bu hesaptan devam ederiz. Ama inşallah ana hesabımızın başına bir şey gelmez diyelim. Şöyle beyaz kromumuzu satın alalım otuz dokuz elmasa, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Burada gördüğünüz gibi Aquamarine Sprout'umuz var. Bence çok tatlı bir kostüm yapmışlar. Bunu da arkadaşlar doksan dokuz elması satın alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Aquamarine Sprout'umuz. Bunu direkt şimdi seçeceğim. Bence baya güzel bir kostüm. Ve son olarak da arkadaşlar buradan Skyrun Johnny'yi alacağım. Colette'nin ismini Johnny'ye çevirmişler. otuz dokuz elması bayıldık ve yeni kostümümüze hayırlı uğurlu olsun. Devam dedik. Sona kalan elmaslarımız arkadaşlar buradaki ucuza olan kostümlerimizden devam edeceğim. Şöyle altmış dokuz elmasa Sihirli Şövalye Barley'i alıyoruz. Bu videoda valla bayağı bir şey satın aldık. Artık boğazlarım konuşmaktan ağrımaya başladı. Alabileceğimiz sona burada bir tane kostüm kaldı. Aa, kostümler yenilendi. Aa, Viking Bull geldi. Tamam tamam tamam. Tavşan Penny'i alacaktım da Viking Bull bir anda geldiği için Viking Bull'u satın alıyoruz arkadaşlar. Viking Bull'umuz da hayırlı olsun. Direkt devam dedik. Sona kalan beş mücevherimiz arkadaşlar burada harcayacağım. Valla ben bu Quantum Buster kostümünü inanılmaz seviyorum. O yüzden arkadaşlar beş bin mücevhere Quantum Buster'ımız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Benim vallahi diyorum oyundaki en sevdiğim temalardan biri. Bu Supercell Make kostümlerini bence aşırı güzel yapıyorlar. Bunu direkt şimdi seçleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi hesapta tüketilebilecek her şeyi tükettim arkadaşlar. Daha hiçbir şey satın alıp harcayamıyoruz. Şimdi arkadaşlar o kadar Lili'mizi fullledik falan. Bence bunu bir test etmemiz gerekiyor. Hem de üçlü hesaplaşma test edeceğim. Yanıma da kulüpten iki arkadaşımı alacağım. Şöyle şövalye yazan iki kişi alıyorum dedim. Bakalım arkadaşlar kimler alacak, çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk olarak arkadaşlar Nafiz arkadaşımız yazdı. İkinci olarak da Eylül arkadaşımız yazdı. Gördüğünüz gibi takımımızı oluşturduk arkadaşlar. Haritamız maalesef berbat olmasına rağmen ben bir şekilde kazandırabileceğimi düşünüyorum. Takım arkadaşlarıma da bayağı bir güveniyorum. Şöyle hazıra basalım arkadaşlar. Maçımıza başlayalım. İnşallah kazanırız. Evet, maçımız başlıyor. Allah'tan karşı arkadaşlar suyun üstünden giden bir tane karakter gelmiş. Eğer Angelo'yu avlayabilirsek bu maç bizim için kesinlikle birincilik diyebilirim. Bu arada Lili'nin kostümünün şekline bakar mısınız? on numara çok tehlikeli duruyor ya. Vallahi arkadaşlar Lili oynamaya var ya bayılıyorum. Bu Leon burada ne yapıyor kardeşim? Sen bize baş edemezsin aslanım. Miko bana bir atlasana, gözünü seveyim bak. Atla bak, ben seni nasıl bayıltacağım şimdi. Miko atla atla. Miko gelsin oğlum, atla. Aha. Miko üstümüze atladı arkadaşlar. Miko'yu böyle bayıltıyoruz. Kudur Miko kudur. Sen bize baş edemezsin kardeşim benim. Arkadaşlar bu arada var ya birazdan ben buradaki Angelo'yu avlayacağım gibi hissettim. Aslında var ya, Leon'u bile tekleyebiliriz ya. Acaba Leon'u atlasam öldürebilir miyim? Ne diyorsunuz? Şöyle bir aha Angelo yanına geliyorum. Angelo'ya gelemiyorum. Şöyle arkadaşlar ultiyi attım, tutar mı? Aa, tutturamadık ya. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim arkadaşlar oradaki Angelo'ya verdiğimiz gözdağı yeter. Bu arada gördüğünüz gibi on yükümüz var ya, bu maçı kaybetmemizin imkanı yok. Şimdi ben buradaki takıma saldırıya geçiyorum. İnşallah öldürebilirim. Vallahi arkadaşlar öldüremiyoruz. Hepsi buradaymış. Leon Çakalı buraya nereden geldi? Leon Çakalı. Adam yemin ediyorum sola gitti, bir anda sağdan çıktı arkadaşlar. Neyse birazcık kafamızı karıştır diyebiliriz. Neyse bu maçı her türlü kazanacağız. Ben kulüp arkadaşlarıma güveniyorum. Baksanıza on yük yapmışlar bile. Bu arada on iki kişi de gördüğünüz gibi bizi izliyor. Bu maçı kesin kazanmamız lazım. Angelo var ya, ben senden yemin ediyorum bıktım kardeşim. Sen nasıl bir belasın ya. Vallahi arkadaşlar Sivrisinek isminin hakkını veriyor. Aha şimdi yaktım seni.
Hiper şarjı oldu. Angelo'nun üstüne doğru atladım. Angelo kudur oğlum, kudur kudur kudur. Öyle suyun üstünden gitmek yok kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar vallahi maç beklediğimden biraz daha sıkıntılı geçiyor. Karşıdaki Leonlar aşırı güçlü çünkü. Bizim burada Eylül kardeşimizi kesin korumamız lazım. Çok fazla yükü var çünkü. Oo, gördüğünüz gibi tek attı zaten. Feng, benim şimdi seni burada avlamam lazım. Bekle bekle, ben şimdi senin yanına yanına geliyorum kardeşim. Ben bu Feng'i kandıracağım. Aksesuarı basıp arkadaşlar kaçmaya çalışacağım. Feng üstümüze doğru atladı. Evet, ben aksesuar basamadım arkadaşlar. Nefes alırken beni gafil avladı çakal. Neyse, bizim kulüp arkadaşlarımız baya güzel savaşıyor. Gördüğünüz gibi orada bir kişi avladılar bile. Şu an ortayı biz ele geçirdik. Ben tekrardan hayata geldim. Şimdi var ya Feng, ben seni bitireceğim. Feng kardeşim gel buraya gel. Oğlum ulti atamayacaksın Feng. Sen ulti atamayacaksın. Atar atmaz ben aksesuar basacağım. Siz nereye geliyorsunuz çakallar arkadaşlar? Ben gittim. İnşallah ölmüyordur bizim takım arkadaşlarımız. Ne oluyor burada? Hayır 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 arkadaşlar ölüyoruz. Ya vurma bana. Ulti arkadaşlar, kaybettiğimiz şanssızlığa bakar mısınız? Neyse, en azından üçüncü olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapanışı imparator arkadaşlarıma yapmak istedim. Valla bu videoda bir şanssızlık vardı üstümüzde, bir türlü kurtulamadık. Neyse, sağlık olsun diyelim. Ben video çekerken çok eğlendim. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.